Yaklaşma. Eğer bir adım daha atarsan acımam.
Korkmana gerek yok, merak etme. Sen kendi isteğinle bana evet demedikçe bu odaya adımımı bile atmam. Sadece iyi geceler diyecektim.
İyi geceler dilemek için bile gelme bu odaya. Bu odanın kapısını bir daha açmayacaksın Faysal. Seninle bu evde yaşadığımız süre içinde hiçbir gece iyi değil. Hiçbir gün aydınlık olmayacak bize.
İyi geceler.